Bir ben sevdim seni. Severmiş gibi değil. Kana kana sevdim seni. Tıka basa sevdim. Dolu dolu sevdim. Aklıma hücreme kazar gibi. Derdime derman eder gibi. Aslında kimse sevmedi beni. Sevmekten çekindi. Oysa ben yana yana sevdim seni. Bile bile sevdim seni. Aklımdan zorum var gibi. Aklıma silah dayamışçasına. Mecburmuş gibi. Ve başka çarem yokmuşçasına. Bir ben sevdim seni. Öyle bir sevdim ki seni. Dilime sükut, içime hasret koyarcasına. Bir sana muhtaç olurcasına. Aslında bir sen sevmedin beni. Herkesi sevdiğin gibi.